Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz ve bu insan sizi seviyor mu yoksa onun kalbinde başka birisi mi var? Bunlara bakacağız. Böyle bir video gerçekleştireceğiz hep birlikte. Her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğiz. Öncelikle niyetimizi alalım. Bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde en doğru bilgileri alıp en doğru şekilde sizlere iletmeye niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Bu kişi sizi seviyor mu? Yoksa kalbinde bir başkası mı var? Siz de tamamen kendiniz için en yüce iyiliğim olacak şekilde en doğru bilgileri almaya niyet ediyorum diyerek videoyu izlemeye başlayabilirsiniz. Bakalım onun kalbinde misiniz? Sizi seviyor mu? Yoksa kalbinde başkası mı var? Aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Sizi seviyor mu? Yoksa kalbinde başka birisi mi var? Güzelce bir bakalım. Aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Sizi seviyor mu? Size karşı hisleri neler? Aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Size karşı duyguları neler? Yoksa kalbinde başka birisi mi var?
Evet, destelerimi oluşturdum ben. Birinci deste Cennetin Kapıları destesi. İkinci deste Minnettarlık destesi. Bu şekilde destenizi seçebilirsiniz. Cennetin Kapıları, Minnettarlık. Görsele de odaklanıp seçebilirsiniz. Şöyle koyayım. Deste seçemeyenler iki farklı desteği dinleyebilirler. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Videoyu durdurup da destenizi seçebilirsiniz. Şöyle güzelce birinci desteğiyle başlayalım istiyorum. Tekrar ve tekrar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Kader çarkı, değnek yedilisi, kılıç altılısı, imparatoriçe, değnek ikilisi, kupa üçlüsü, adalet, kupa onlusu, yıldız ve e, değnek beşlisi. Şimdi burada gelen enerjilerde şunu çok fazlasıyla alıyorum. Bir kere burada bu insanın hem kalbinde yer aldığınız ama kalbini sizinle başka birisiyle paylaştığı enerjilerde geliyor. Yani bunun, bu kişinin kalbinde sadece siz yer almıyorsunuz. Bu kişi kova, terazi burcu olma özelliğine sahip olabilir. Aynı zamanda bir koç, aslan, yay enerjisinde de olabilir. Ee, güzelliğinizden çok fazlasıyla etkilenebilen bir insan. Üçlü ilişki enerjisi çok fazla alıyorum. Yani sanki e, eşi olabilir, yani evli olabilir. Acaba eşini mi seviyor, beni mi seviyor ya da eşini mi daha çok seviyor, beni mi daha çok seviyor diye merak edenler birinci desteği seçmiş olabilir. Çünkü burada bir boşanma ya da ailesi, yani resmi bir evliliğinin olması e, ilişkinizi en, ilişkinize engel teşkil ediyormuş gibi düşünseniz de ben bu insanın ailesinden uzaklaşamadığını görüyorum. Yani geçmiş ilişkisi, belki de şöyle bir durum bile olabilir. Resmi bir boşanma sürecinde olsa bile hala daha eşini seven, hala daha eşini baş tacı eden, gönlünde tac edebilen bir insan. Çünkü eşinin ona verdiği çok fazlasıyla bir durum var. Kadersel bir tanışma olmuş sizinki de. Bir arkadaş vasıtasıyla olmuş olabilir, bir eğlence mekanında tanışmış olabilirsiniz. Ya da çok fazlasıyla eğlendiğiniz, yani hayatımda bu kadar kimseyle mutlu olmadım, hayatımda bu kadar beni kimse tamamlamadı dediğiniz bir insan olarak görüyorum aklınızdaki kişiyi ve kadersel olarak bakıyorsunuz. Fakat zaten bu insan e, hayatındaki eşini tercih etmiş bir insan. Yani onun kalbinde yer aldığınız ama işte deli deli böyle deli divane konuşamadım, aşık olan birisi değil size. Yani böyle öldüm, bittim, aman sensiz yapamam diyebilecek kadar bir duygu seli görmüyorum burada. Çelişkiler var hatta. Yani sanki evliyim Ama acaba eski eşime mi geri dönsem yoksa e, seninle güzelliğinden, merhametinden, şefkatinden yararlanarak, yararlanarak seninle mi beraber olsam, birlikte olsam diyebilecek bir insan. Yani çok fazlasıyla çelişkilerle birlikte karşıma geldiğinde ifade edebilirim. Şöyle yapsak daha iyi olacak sanırım. Ya burada bir de ben şöyle bir enerji alıyorum. Geçmişini bırakamayan da bir insan. Yani mesela belki evlendi, öncesinde bir boşandı. Belki de şu anda evli değil, boşanmış bir insan. Ya da nişan atmış bir insan, söz atmış bir insan. Ama size rakip olabilecek bir insanın varlığını çok fazlasıyla alıyorum. Evet, onun kalbindesiniz. Ama dediğim gibi yani sanki siz kadersel olarak istediğiniz kadar bakın ama bu insan geçmişinden kendisini koparamadığını, aynı zamanda size bir merak duygusu uyandırdığınızı da, yani böyle sizi merak eden bir insan. Sanki böyle hani kendinizi de merak ettirmeyi başarıyorsunuz bu insana karşı. Çünkü güzelliğiniz var, e, yüreğiniz de temiz, sizi saf, temiz bir insan olarak da hissediyor. Ondan bir çıkarınızın olmayacağını da hissediyor. Ama böyle de hani merak da ediyor. O merak duygusu size bağlıyor aslında bu insanı. Hayatında yaşayamadıklarını ona sunduğunuz için, verdiğiniz için, sürprizlerle dolu olduğunuz için bu insan aslında sizin hayatınızda ya da gelgitleri bu sebebiyetiyle olabilir. Yani tam anlamıyla sizi seviyor diyemeyeceğim. Çünkü kalbini paylaştığı başka bir rakibiniz daha var bu insanın. Kalbinde sadece sizin yer almadığınız enerjiler doğrultusunda karşıma geliyorsunuz açıkçası. Peki devam edelim. Hayat ağacı. Kesinlikle bir bağlı olduğu bir durum var ama bu insanın işin içinden çıkamadığı ve bence üçlü ilişki ama belki de hani geçmişte evlenip boşandıysa ya da söz nişan attıysa da yine söylüyorum geçmişinden kopamayan, yani illa kesin kes evli diyemem ben birinci deste için. Yoğun olarak öyle ama sanki böyle ciddiyete doğru giderken de bir uzaklaşmaya da hanesinden yuvasından uzaklaşma, ciddi bir ilişki, ilişkiyi bitirme durumları da belki de evli ama başka bir evde yaşıyor bu insan. Böyle bir durum da olabilir. Yani aynı evde yaşamasalardı yine kalbinde diğer hayatını paylaştığı kişi daha gönlünün tacı gibi olarak geliyor karşıma. Çünkü bir bağımlılığı var. Size karşı da öyle. Yani kendisini sizden geri tutmak istiyor ama yapamıyor. Bir çıkmazda hissediyor kendisini ve sanki siz ona yol, yordam gösteriyorsunuz. Onu böyle bir e, merhametinizle, şefkatinizle, sevginizle besliyorsunuz ve bu insanın acılarını aslında içindeki acılarını şifalandırdığınız için sizinle de köklü bir bağlantı enerjisinde bu karakter. Ama bakın hiç duyguyla gelmiyor. Hep başkalarından almak, sizden almak. O yüzden size bağlı olduğu, yani güzelliğinizden etkileniyor olabilir, ona sunduğunuz her şeyden etkileniyor olabilir ve bu yüzden kendisini geri tutamıyor olabilir. Çünkü bazen insanlar şey diyor, sevmese Neden hayatımda olsun ki? Ya da sevmese neden bu şekilde davransın ki? Sevmese neden hediye alsın ki? Gibi. Ya da hayatımın merkezinde olsun ki? Ya da bana değer versin ki? Ama burada sevgi almıyorum. Burada bir çaresizlik var ve çaresizlikten size tutunmak isteyebilen bir insan aklınızdaki kişi. Yani ne gelirse her zaman onu aktarıyorum dediğim gibi. Yani sanki böyle ruhu daraldığında, birine ihtiyaç duyduğunda çalabilecek kapı gibisiniz onun için. Çünkü neden nedenini sormadığınız, belki de tartışmada, tartışmaktan uzaklaştırdığınız, bu insana huzur verdiğiniz bir yapınız var. Ve bu kişi bundan kaçamıyor. Huzurlu çünkü huzurlu, huzurlu bir limansınız onun için ama işte geçmişinden kurtulamadığı, geçmişteki insanın hala daha kalbinde yer aldığı ve size rakip olabilecek kişiler var burada kesinlikle. Yani onun tek başınıza kalbindesiniz diyemem. İki farklı kişi alıyorum çünkü burada onun kalbinde yer alan. Ona çok büyük şanslar getirebilecek enerjilere sahipsiniz. Şimdi duygularına baktığımda gerçekten sevgi yoksunu bir insan. Sevgiye ihtiyacı olabilen bir insan. Ya da belki de tatmin olmayan, yani herkes beni sevsin, herkes benden etkilensin diyebilecek bir bencillik yönü de olabilir burada. Çünkü gerçekten çok hissedemediği, hislerin, yani hisleriyle alakalı sıkıntıların olduğunu görüyorum ben bu karakterin. Mesela siz de bu insanı çok çok seveceksiniz ama sonrasında gidip de bir başkasına şunu da diyebilir. O da beni sevmedi. Ağzınız açık kalabilir. Ne, nasıl yani? E, sevdim o kadar sevmesem bunlara katlanır mıydım dersiniz ama o insan çok sevilmenin ne demek olduğunu tam olarak hissedemiyor bence ve dara düştüğünde daha çok sizinle huzur bulduğu için hayatını, onun hayatında yer aldığınız konular var. Kesinlikle. Yani burada onun için büyük bir şans olarak sizi değerlendiriyor ve bu yüzden elinin altında tutmak istiyor da olabilir. Yani gidemiyor. Gidememesinin adı sevgi değil, aşk değil, saplantılılık, çaresizlik, alışılmış çaresizliği için aslında size geldiği, sizinle olmak istediği konular var. Sizi sevdiği için değil. Ama değer veriyor mu? Veriyor. Merak ediyor mu? Ediyor. Kıskanıyor mu? Evet, kıskanıyor. Sahip olmak istiyor size. Çünkü dediğim gibi böyle bir macera, macera da veriyorsunuz. Sürprizler, heyecanlar yaratıyorsunuz bu insana. Ve bu kişinin tam da ihtiyacı olduğu zaman hani böyle onu eğlendirdiğiniz, onu mutlu ettiğiniz enerjilerle karşıma geliyorsunuz. Kadersel de bakıyor size. Ama hani sadece eğlenme boyutunda, sevgililik, flörtözlük, bu manada bir dostluk belki, bir arkadaşlık, samimi, samimiyetin daha kuvvetli olduğu ikili ilişki şeklinde siz onun kalbinde yer alıyorsunuz diyebilirim. Ama ya eşi onun da kalbinde tekrardan ya da evlendiği, boşandığı eski eşi, eski sevgilisi, eski nişanlısı, eski sözlüsü de olabilir.
Yani çok fazlası ateş enerjisini görüyorum. Bir koç enerjisi çok yüksek. Aslan yay da olabilir. Bir de dediğim gibi kova ve terazi etkili olabilir. Yani duyguları var ve aslında burada hayatınızı şimdi değiştirmeniz gerektiğine dair ve yeni yollar aramanıza gerektiğinize dair mesajlar da alıyorum. Yani sabırlı olmanız gerekiyor ve bence bu insanın hayatının uzağında kalmanız gerekiyor daha çok. Çünkü bu insanın hayatındayken siz bir çıkmazdasınız ve kendi alışılmış çaresizliğine sizi de dahil etmek isteyebilecek bir insan. Yani evet onun kalbindesiniz ama böyle dediğim gibi sevgiyle, aşkla, tutkuyla değil. Ve başka bir rakibinizin olduğu enerjilerle geliyor. Yani başka birisine daha kalbine yer verdiği enerjilerle birlikte onun kalbinde yer alıyorsunuz diyebilirim. Birinci desteği seçenler için gelen enerjiler daha çok bu şekilde. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere. Bakalım ikinci desteği seçelim. Merhaba ikinci desteği seçenler, minnettarlık destesini seçenler, tekrar ve tekrar kanalıma hoş geldiniz. Aklınızdaki kişinin kalbinde misiniz? Size karşı duyguları neler bu kişinin, güzelce bir bakalım. Kupa kralı, denge, kupa beşlisi, büyücü, değnek altılısı. Para ası, kılıç ikilisi, para şövalyesi, kupa dokuzlusu ve kule. Tercihler ve seçimler yapamayan bir insan. Çok fazlasıyla başkası tarafından takdir gördüğü zaman sanki başkaları yüzünden sizi üzmüş, kırmış bir insan. Başka bir hayatı, başka insanların arasında olmayı tercih ettiği için sizi kırdı. Yani mesela sizinle çok sıradan, belki de sakin bir ilişkisi varken belki de arkadaş ortamlarında o hızlı, heyecanlı hayatına gitmek istemiş. Sizi bir kenara da, kenarda bırakmış, arka plana almış. Ya da sizi bir sessize almış diyebilirim. Gönlünü sessize almış diyebilirim. Çünkü sizin ona değer verdiğinizi çok iyi hissedebilen enerjilere sahip olup hani sanki onu bırakmayacağınızı düşünüp hani ben birazcık onlar, onların gözdesiyim, göz bebeğiyim. Onlar beni pohpohluyor. İşte takdir görüyorum, saygı duy- duyuluyorum. O yüzden onlarla takılmayı daha çok seviyorum ya, ya da daha çok o, o ambiyanslarda, o ortamlarda bulunmayı istiyorum Deyip belki de kariyer hayatındaki hırsa, azme de kapılıp sizi bir geri planda bıraktığı fakat bununla ilgili büyük ilahi adaletlerin gerçekleştiği enerjileri görüyorum. İşte belki sosyal medyada çok takipçisi vardı. İşte herkesin onu beğenmesi, fotoğraflarını beğenmesi onun çok hoşuna gidiyordu. Bunu illa tanınırlık, takdir görmek, saygınlık dediğimde tabii ki de büyük büyük şeyler de olabilir ama daha minimal düzeyde de, yani o kişinin hayatına göre ve yaşam tarzına göre bu yorumları lütfen e, kendi kafanızda özümseyin. Yani mesela gerçekten çok tanınır bir insandır. Gerçekten toplum tarafından bilinen bir insandır. Aa evet dersiniz. Ama mesela hani direkt ya öyle de değil, normal sıradan bir insan diyebilirsiniz. Ama mesela çok kız tarafından ya da çok erkek tarafından takip edildiğinde yani bir kendini fenomen zannedebilir, bir tanınır insan olarak görebilir kendisini, onun için tanınmışlık budur. İşte belki de ona yönelmek ister ya da kariyer hayatında bir başarıyı elde edebilmek için sizi geri planda bıraktı. Yani bir başarıdan ötürü aslında tercih yapamadığı, seni mi tercih etsem onu mu tercih etsem duygularını pek bölüşmeyi sevmek, yani bölüşmek istememiş bir insan olarak görüyorum. Onun kalbinde yer aldığınız konular var ve ben burada sizden başka bir enerjide birisi görmüyorum. Yani sizden başka birisi onun kalbinde diyemem. Bir yay enerjisi alıyorum bu insanla ilgili ama asıl balık, yengeç ve akrep burcu olma ihtimali çok yüksek. Size çok fazlasıyla değer verdiği enerjiler var, size güvendiği enerjiler var. Ve bu kişi sessizliğini artık bozmak istiyor. Yani yüreğinde bir duygu dalgalanması var ve bunu artık daha fazla e, karşılıksız ve kayıtsız kalmak istemiyor. Bir pişmanlığı da var size karşı. Pişmanlık duyduğu ve aynı zamanda aranızdaki köprüleri yıkmak istemediği, başkaları yüzünden sizi kırdığı için de hani yüzünüze bakabilecek bir e, utangaçlığı var. Nasıl bakacağım? Ya da buna utangaçlık denmez de çekinmesi var sizden duygusal manada. Yoksa ben başkalarının olduğu enerjileri almıyorum. Kalbinde siz varsınız. Sizi çok fazlasıyla seviyor ve hatta artık hani sanki sizi sevmesi için hazır bir kalbe sahip artık. Yani belki de öncesinde bu koşul tam sağlanamamıştı. Hırsı ve azmi daha ön plandaydı. Belki herkes tarafından beğenilmek, egosunu tatmin etmek, bunlar daha ön plandaydı ama şu anda koşullar, o sizin ona karşı, daha doğrusu onun size karşı duygularının yoğun hissedilmesi için ortam çok müsait. Çünkü ilahi adalet bu insanın hayatına tecelli etmiş olabilir. Sizi üzdüğünü söyleyebilirim. Üzdüğünün de farkında. Bu durumu toparlamak isteyebilecek duygu akışı var mı yüreğinde? Kesinlikle var. Ee, ve çok aşırı e, sevdiğini, değer verdiğini ve aynı zamanda sizi hayal ettiğini, rüyalarda sizi görüp etkilenip gerçekten o rüyanın etkisiyle bir gününü tebessüm ederek geçirebilecek kadar duygusal yönünün ağır bastığını da görüyorum ben bu insanın.
Ya belki de şöyle bir karakter bile olabilir. Kötülükleri artık görmüyor. Geçmişi artık çok görmüyor. Yaşananları sizi üzdü, kırdı, başkalarını tercih etti ya da seçim yapamadığı için, yani net bir karar alamadığı için aslında bir belirsizliğe, bir muğlaklığa sizi mecbur kıldığı için siz ona belki ses, sırtınızı döndünüz, sessiz kaldınız. Ama sizin sessiz kalmalarınız aslında kırıldığınızın göstergesi ve bu insan yeni yeni bunu hissediyor belki de. Ya ben bu kişiye böyle böyle davrandım. E, kırdım ben onu. Ben onu kırdım demek yani başka bir olay durum yüzünden gönlünü kırdım ve yeni yeni idrak ediyorum diyebilecek bir duygu seline de kapılıyor olabilir bu insan. İçinde bastırdığı bir duygu var ve bu daha çok pişmanlıkla, vicdani azapla olarak geliyor karşıma. Hani size karşı neler hissediyor diye sorduğumda da ama bir duygusu var ve bu duyguyu dolu dolu yaşamak istiyor sizinle diyebilirim. Çünkü öncesinde tercih ettiği, aslında tercih yapamadı diyoruz ama öncesinde bir şeyi tercih etmiş bu kişi. Ama o tercih ettiği şey pek ona mutlulukla gelmemiş. E, o yüzden de artık deneyim, deneyimlediği şeyden uzaklaşıp daha çok aşkı deneyimlemek istiyor şu anda. O da sizinle istiyor, bir başkasıyla değil. Romantizm, gece gündüz, dağ, aşk, zindan. Ya bakın bu insan sizi seviyor ama bu insanın çok büyük pişmanlıkları var ya. Ya böyle çok dalgın, çok fazlasıyla duygusal baktığı için aklını çok kullanamayan bir insan, mantığını çok devreye sokabilecek nitelikte bir insan değil. Ve çok fazlasıyla e, karşılıklı yoğun aşk ve tutkuyu birbirinizde yaşadığınızı hissedebilen bir insan, birbirinizi dengelediğinizi hisseden, hissedebilen bir insan. Ama sanki bu aşk artık yaşanılması güç bir aşk. Yani e, zor diyor, aşılması gereken bir zorluk var. O da benim pişmanlıklarım. Ben şimdi kalkıp nasıl özür dileyeceğim ya da nasıl bir şeyleri toparlayacağım. Bir mahcubiyet var ve bu mahcubiyet onun gönlüne bir dağ gibi oturmuş olabilir. Bir ağırlık yapıyor olabilir. Ve diyor ki güzel olduğu kadar bu aşk diyor, acı da veriyor. Yani aklım ve kalbim şu an tamamen sana tutsak. Sizin esaretinize gönlünün razı geldiği bir durumu da yaşıyor. Ah mı ettiniz bu insana, ne yaptınız bilmiyorum ama gerçekten e, sizin ahınızı aldığını da hissediyor da olabilir. Çünkü geçmişte ben ona çok şey yaşattım. Ya belki de hep erteledi sizi, hep erteledi. Ama artık ertelememesi gerektiğinin büyük bir dersini belki de ilahi sistem ona verdi diyebilirim. Bir şeyleri değiştirme isteğinde, e, özellikle böyle bir hakkınızı helal etmenizi isteyebilecek bir enerjide birazcık adaletsizlik yaptığının farkında.
Ve belki de onu söylediğiniz bir cümle onun gönlüne bir böyle çok ağır gelmiş de olabilir. Kurduğunuz bir cümle, bir kelime. Onu yargıladığınızı da hissediyor. Onu eleştirdiğinizi, yargıladığınızı ve hani şu an sanki onu affedemeyeceğinizi de hissediyor bu insan. Ve hayatında sizden başka, yani kalbinde sizden başka bir insan almıyorum. Tercih de etmiyor açıkçası. Çünkü bu kişi sizinle ilgili büyük, hatta siz de bu insanla ilgili büyük büyük üzüntüler yaşamışsınız. En kötü dönemlerinizi bu insan için e, gözyaşı dökerek geçirmiş olabilirsiniz. Uykusuz, uykusuz geceler geçirmiş olabilirsiniz. Ama bu insan e, zor da olsa bunu başarabileceğinize inanıyor. Kendisinden vazgeçmeyeceğim diyor. Yani sizden vazgeçmeyecek, sizden pes etmeden sizin için savaşmak isteyebileceği duyguları da var. Cesarete gelmeyi de bekliyor olabilir aynı zamanda aklınızdaki kişi. Aldığım enerjiler çünkü daha çok bu doğrultuda geliyor diyebilirim. Yani onun kalbinde sizden başka bir enerji göremiyorum. Ve hani ne kadar temiz kalpliyseniz, şimdi kolektif bir enerji ama hani bilmiyorum, bir ah ettiyseniz de gerçekten e, bu insan cezalandırılıyor ve belki de cezalandırıldı ve yani sanki onun zaten hep kalbindeydiniz, gönlünüz, gönlündeydiniz ama hep arka plana bastırdı, bastırdı, bu duygular şimdi değil, sırası değil dedi, kendi telkinlerde bulundu. Ama öyle bir şey yaşadı ki artık o duyguların sırası, artık o duygular yaşanmalı diyor sanki aklınızdaki kişiye evren ya da sistem. Yani daha çok bu enerjilerle geliyor diyebilirim. Uyumlandığınız takdirde kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ve benden özel danışmanlık almak isterseniz de aşağıdaki kutucuğa İnstagram hesabımı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçip bilgi alıp randevu oluşturabilirsiniz. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diliyorum. Görüşmek üzere.